İl Genel Meclisi Eylül ayı oturumları ikinci birleşimle devam etti. Mecliste gündem maddeleri ve önergeler görüşüldü. İl Genel Meclisi Eylül ayı oturumları ikinci birleşimle devam etti. Meclis Başkanlığını İbrahim Şerbet'in yaptığı oturumda gündem maddeleri ve önergeler görüşüldü.
Gündem maddelerini görüşmek üzere birleşimi açıyorum. Yoklama ile başlıyoruz.
Mülkiyeti İl Özel İdaresi'ne ait Sürsürü Mahallesi'ndeki taşınmaz üzerine yapılan kat karşılığı yapım ihalesi kapsamında özel idare payına düşen taşınmazların trampa veya satışının yapılması amacıyla il encümenine yetki verilmesi konusu görüşüldü.
Tarımsal alanlarda ve iş makinesi alımında kullanılacağını e, garantisini aldık ve bundan dolayı bu e, karara Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz satışında herhangi bir problem görmüyoruz. Teşekkür ederim.
E, çünkü yani bu konutların e, idaresi, sevki, kiralaması söz konusu olamayacağı için bunların satılıp yatırıma dönüşmesi yerinde bir karar olduğunu düşünüyorum.
Meclis üyeleri Mahmut Okçuoğlu, İl Özel İdaresi'nin kaybının nasıl karşılanacağını sordu. Kamuoyunun doğru bilgilendirilmesini istedi. Hasan Ertuğrul Kar, İl Özel İdaresi'nin kaybının daha sonra alınan kararla giderildiğini aktardı.
Bakan Sayın Kurum'un buraya gelişinden sonra bakanlık tarafından yük, burada e, yüksekliğin çok olduğu görüldü. Aynı bakanın aynı imzası altında geçen e, on altı kat daha sonra yer, e, haşmak serbest kalmak şartıyla yirmi dört kata çıkarılıyor ve daha sonra yine aynı bakanlık tarafından tıraşlanması isteniyor. Da bakanın durdurulmasından sonra hem yüklenici hem de kurumun ciddi manada zararı olmuştur. Geçenlerde e, bağımsız bir kuruluş tarafından özel idarede ihale yapıldı, zarar tespiti aldı. Aldığımız bilgilere göre resmi rakam yüz elli milyonluk yüklenici firmanın kendi beyanına göre yüz elli milyon civarında bir zararı olduğunu söylüyor. Yani bu bağımsız kuruluş tarafından yapılan zarar tespiti. Şimdi soruyorum ben, bu zarar tespiti hangi bakanlık tarafından, Çevre Şehircilik Bakanlığı hangi şekilde özel idarenin bu zararı karşılayacak? Ya da müteahhit de bu zararı nasıl tahsil edecek? Yine sözleşmede, sözleşmenin bir maddesinde burada yüz on altı dairemiz ve e, dört dükkan yüzde yirmi dokuz alışveriş merkezi hissemiz vardı. Geldiğimiz noktada doksan daire. yirmi altı dairemiz nerede? Bunun izahatı niye yok? Değerlendirmeden, kar zarar hesabı yapmadan bu şekilde satılmasına kesinlikle karşıyım. Yani bunun tekrar yeniden gözden geçirmesi talep ediyorum. Hep
Detaylı bir baktığımız zaman ruhsatı, ruhsatı bakanlık değil. Mahmut Bey'in burada veya işte arkadaşın diyelim bahsettiği bakanlık ruhsatı vermedi. Ruhsatı belediye vermiştir. Herhangi bakanlığın bir müdahale olmamıştır ilk etapta. Bakanlığın tek müdahili kat yüksekliğini düşürmekle ilgilidir. Onun dışında herhangi bir aynı E, kat artışını daha önce vermemiş. Kat artışları emsal artışından dolayı belediye tarafından yapıldı. Belediyenin son imar revizyonunda ilimizdeki tüm imar revizyonundaki emsalları arttırdığında buranın da emsalı artmıştı. Ama ilk sözleşmeden sonra bu imar revizyonu Elazığ Belediyesi Meclisi'nden geçtiğinden bundan alan firma da faydalandı. Buradaki kat sayısında yirmi altı daire dediğimiz üç blok, üç blokun kat sayısı düşündüğü, düştüğü zaman arsa payı oranındaki özel idarende yüz on altı daireden doksan daireye düşmüştür. Ama burada dört yüz küsur olan e, yüklenici firmanın daire sayısı da üç yüz küsüre düşmüştür. yüz altı daire de onların kaybı olmuştur. Yani yüz altı daire de onların eksilmiştir.
Görüşülen madde bire karşı oy çokluğu ile kabul edildi.
Çekimser bire karşı oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.
Gündem maddelerinin karara bağlanmasının ardından önergeler görüşüldü. Bu kapsamda Plan Proje Yatırım İnşaat Müdürlüğü'nün belirtilen harcama kalemlerine ödenek aktarılması talebi görüşüldü. Önerge ile ilgili İl Özel İdare Plan Proje Etüt Müdürü Sedat Gerçek meclis üyelerine bilgi verdi. Önerge oy birliği ile kabul edildi.
Bu kodlar açıldığı için sadece emniyet ve jandarmada kullanabiliyoruz. Diğer işlerimizde kullanamıyoruz. Buraya aktarılınca hem emniyet hem jandarma ve bizim diğer bütün işlerimizde kullanacağız.